Anne, ne zaman gideceğiz? Tatile yıllardır gitmiyoruz.
Aynı fikirdeyim.
Bugün gidiyoruz ama babamız gelemeyecek.
Ya anne ya.
Ya, çünkü o da işi için yurt dışına gitti.
Yıkıldım.
Hadi bavullarınızı hazırlayın. Gidelim.
Yuppi. Hadi ben.
Yola çıkalım. Hadi hazırlayalım.
Hadi.
Ben de hazırlayayım. Benim hazır. Bu bana yeterli herhalde. Ne giyeceksem artık. Ben hazırım.
Ben şu an hazırlanıyorum canım kardeş.
Hadi ben de bavulumu kapının önüne koyayım.
Çok ağır.
Bir de yolun üstünde düşmeseydi. Oh, sonunda hazırım.
Oh, muhteşem hazırlığım. Çok mis gibi görünüyor.
Şimdi gözlüğümü de takalım. Şimdi havalı havalı çocuklarımızı çağıralım. Çocuklar kapının önüne.
Ay anne ay.
Arabamız geldi. Hemen otele gidelim.
Oh.
Oradaki masaj şeyine gireceğiz. Zaten masaj şeyi için gidiyorum ben. Hadi gidelim.
Ay.
Ay, bavulumu hemen koyayım. Herkes bavulunu koysun şu poşetin içine. Tamam. Hadi ayakkabılarımızı giyelim. Tamam, hazır sanırım. Hadi çocuklar. Tamam.
Anne bir şeyin içine girdim.
Hadi gidelim. Kapıyı kilitlemek biraz zormuş. Çık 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 çık. Hangi otobüse bineceğiz anne?
Evet anneciğim.
Şuradakine binebilir miyiz?
Ay.
Burası bizim gittiğimiz yere gidiyor mu?
Hayır gitmiyor canım. Heh, geldi. Hadi gidelim.
Evet. Russell sen de gel. Otobüs biraz karanlık. Bir de bütün yolcular geldi mi? Bilet kesen. Bir bakayım. Sanırım 3 kişi daha gelecek.
Oh, sonunda geldik.
Bir anne, iki çocuk. Hemen biletleri keseyim ben.
Ay. Ay muhteşemmiş.
Oturuyorlar şu an. Oturdular. Ben bilet kesmeye başlıyorum. Şoför.
Tabii ki de.
Tamam. Önce bunlardan başlayayım. 10 mini kuruş.
Buyurun. Buyurun.
Tamam. Buyurun biletiniz. Sıradakilere gidelim. 10 mini kuruş efendim. Neden 10 mini kuruş istiyorsunuz benden? Bilet. Ben bilet kesen.
Aa, pardon. Buyurun.
Tamam. Biletiniz. Bu bütün yol boyunca gitmenizi sağlayacak.
Teşekkürler.
10 mini kuruş.
Buyurun.
Buyurun. Tamam.
Buyurun.
Ben size sormadım ki.
Buyurun.
Tamam, ikinizin de biletleri. Şimdi en arkada.
Ay.
Biletinizi aslında kuruşlarınızı alabilir miyim? Mini kuruşlarınızı. Buyurun. Buyurun. Tamam. Şimdi Diğerlerine geçelim. Lütfen 10 mini kuruş beyefendi. Buyurun. Yanımdakinin de parası var.
Ay. Buyurun. Buyurun.
Siz de kimsiniz? Bu ne hal?
Aa, pardon ama iksir içmiştik. Bu haldeyiz. Oh.
Tamam o zaman sorun yok. Ben hemen şoförün yanına gitmeliyim.
Oh. Bizi ama istemedin.
Dikkat dikkat. Herkes kemerlerini bağlasın. Bağlamazsa bir kazada sorun yaşayabilir ve rahatsızlanabilirler.
Teşekkürler.
Bu bir uyarıydı. Yolculuğa başlıyoruz. Hemen herkes yerlerine otursun, ayakta var mı diye hostesler gelip bakıyor.
Tamam, takıyorum.
Hadi hostes git. Yani bilet kesen demek istedim. Bir kişi harici herkes kemerini bağlamış. O da bağlayamıyor küçücük çocuk.
Ben bağlayamıyorum.
Hemen buyur bağlayayım ben.
Ah, düşüyorum.
Tamam. Şimdi herkes yol boyunca dikkatli dursun.
Teşekkürler.
Bundan inince zaten uçağa bineceksiniz hepiniz.
İlk telefonumu getirmişim.
Teşekkürler. Bir şey değil. Başlıyoruz. Herkes yola koyulsun.
Ay.
Geldik. İnin uçaktan.
Ay ne çabuk. Telefonu yeni almıştım ama.
2 dakika sürmez bu, çok hızlı.
Ay ne yaptın?
Herkes insin, uçağa gitmeyin. Otele gidecekler bu taraftan, uçağa binecekler bu taraftan. Daha çok otele gidersiniz tabii.
Teşekkürler ama o kadar bağırmanın ne amacı var?
Hadi gidelim.
Demek bir amacı var.
Tamam, biz galiba şu tarafa gideceğiz.
Başlatsana.
Çocuklar gelin.
Geliyorum.
Hadi arkama.
Ha.
Oh, hadi. Otel tarafına gideceğiz nasıl olsa.
Telefonum.
Hadi iyi günler size. Görüşürüz.
Görüşürüz derken. Evet. Galiba bu bizim bavul. Hadi alalım.
Evet, galiba bu bizim bavulumuz. Hadi.
Aa, başka bir yer.
Otelin girişine. Otel nasıl olsa burada.
Vıy.
Çocuklar, burası otel yazıyor ama burası bir termal. Yani yüzmeye geldik. Sonra eve tekrar gidelim.
Telefona göre ay <laughs> çok komik düştü. Ha. Hesaplamama göre otel burada.
Hemen hemen termale gidelim.
Hadi.
Havuzda Orbeez masajı alacağız.
Hadi.
Yay! Hadi atlayalım.
Muhteşem görünüyor. Beni izleyin arkadaşlar.
Oo, suyun içine de.
Beni, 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 beni izleyin. Bütün her yer su yaptın kardeş.
Nasıl olsa burada nefes alabiliyoruz en azından.
Aa pardon, bir şey unuttum.
Orbeez masajı. Yeah.
Vıy.
Annemiz niye gelmedi? Anne hadi sen de atla.
Ay korkuyorum canım. Burada kalacağım. Burada kalacağım. Burada. <laughs> Çok komik atladın. Ama aynısını da bana söyleyin de. Tam oldu. Telefonum düşmüş. Bozulma, bozulma.
Aa, bence bu kadar termallik yeter. Sıkıldım, ben eve gideceğim.
Ay direkt gidiyorsun ama.
Evet, eve gidelim. Sıkıldık biz.
Ay. Ben kalayım.
Bu kadar yolu bu yüzden mi geldik?
Ay anne.
Evet anne. Normal bir havuzdu burası.
Of, zorundayız.
Ben gidiyorum.
Sen git, ben kalacağım. Tamam canım.
Hayır, ben sizi bekleyemem.
Bir dakika, gözlüğümü unuttum.
Bu kadar mı zor? Bu kadar yolu ben yüzmeye gelmemiştim, oynamaya.
Zaten oynuyorsun.
Akıllılar. Ben çok sıkıldım, eve gidiyorum tek başıma. Bu kadar yolda boşuna götürdüm. Annemin bütün paralarını çaldım gizli gizli.
Evet kardeş, plan çok iyi gidiyor. Telefonu attım.
Hadi gel.
Telefonu attım. <laughs>
Gel kaçalım. Biraz ıslak.
Hadi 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 hadi. Ay kurulum.
Anne, biz eve gidiyoruz.
Evet.
Ben de gidiyorum o zaman çocuklar. Tamam, bu kadar yolu boşuna gelmiş olabiliriz.
Telefonum.
Bu kadar yol boşuna geldik ama olsun. Ben eve gidiyorum. Görüşürüz.
Ben anne.
Ben de geliyorum o zaman.
Bla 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 bla.
Arkadaşlar, videomuzu izlediğiniz için teşekkürler.
Bla.
Bye bye. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Umarım beğenmişsinizdir.
Bunu da unutmayın.
Hayır, dökme. Masayı ıslattık. Olamaz. Annem bizi öldürecek.